Herkese merhabalar değerli takipçilerim. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika lezzetiyle Hatay kısırı tarifi vereceğim. Buyurun tarifimi yapmaya birlikte geçelim. Herkese merhabalar, hoş geldiniz değerli takipçilerim. Bugün benim eski mahalleden komşum geldi. O komşum çok güzel Hatay kısırı yapar arkadaşlar. Bugün şu anda birlikte ablamla birlikte güzel bir size Hatay kısırının çekimini yapacağız. Bunun için öncelikle köftelik bulgurumuzu şu şekilde bir çay bardağımızla kişi başına bir çay bardağı olacak şekilde ölçtük. Ben bugün 5 tane çay bardağı köftelik bulgurumuzu yoğurmak leğenimin içine aldım. Şimdi göz kararı yine suyla ıslatacağız. Bunun için öncelikle bulgurumuzun üzerine 1,5 yemek kaşığı biber salçası. Bakın bu şekilde 1,5 yemek kaşığı biber salçası. Şu şekilde 1,5 yemek kaşığı da domates salçası ilave ediyoruz. Daha sonra salçasından ilave etmemiz gerekirse tekrar ilave ederiz. Onu da ben size yine söylerim. Şu anda çay bardağımızla bir 3 çay bardağı kadar bulgurumuzun üzerine bu kaynar su ilave edeceğiz. Suyla ıslatmadan önce salçasını ilave edip birlikte yoğuracağız. Evet. Bu kısır konusunda komşum benim gayet güzel bir usta. Şimdi ablam söylüyor. Ben de ablamın söylediğine göre yapacağım arkadaşlar. Yeterli mi?
Islanmadı.
Yaklaşabilirsin.
Birazcık daha döksen olur yani.
Dökeyim mi?
Birazcık daha Islanmadı.
Tamam. O zaman 3,5 çay bardağı kadar kaynar suyumuzu köftelik bulgurumuzun üzerine salçayla birlikte döküyoruz bu şekilde. Önce bulgur, sonra salça. Fazla dökmüyorum arkadaşlar çünkü bu hazır bulgur, hazır köftelik bulgur. Evimizde kendi yaptığımız bulgurlar olsaydı biraz daha fazla su dökerdik. Onlar birazcık daha sert oluyorlar.
Salça biraz daha koyalım mı abla?
Rengi açık herhalde koyman lazım.
Değil mi? Koyalım o zaman. İkisinden de koyayım abla.
İkisinden de koy.
Evet. Şu anda birazcık kısırımızın rengi açık olduğu için biraz daha salça istediğini söylüyor ablamız. Evet, bir yemek kaşığı daha salça ilave ettim. Bir yemek kaşığı da domates salçası ilave ettim. Toplamda 2,5 biber, 2,5 domates salçası oldu arkadaşlar. Elimle karıştırayım abla.
Karıştır, karıştır. Karıştır ve ağzını örtelim.
Şimdi şu şekilde bulgurla salçamızı ilk evvela böyle bir karıştıracağız. Evet, şimdi bulgurumuzun ağzını bir sini yardımıyla kapatacağız. Evet, şu şekilde ağzına bir sini kapatalım ve bulgurlarımızın yumuşamasını bekleyelim. Evet, yaklaşık bir 10-15 dakika beklettik arkadaşlar. Bulgurlarımız gayet güzel yumuşadı. Özellikle tekrar söylüyorum arkadaşlar, bu Hatay kısırı. Normal kısırdan farklı, bu Hatay tarifine göre yapıyoruz. Şimdi bunun içine biz yarım kilo, değil mi? Yarım kiloydu abla.
Yarım kilo soğan. Onu yoğur iyice.
Ha, yoğuracağız mı?
Ha, iyice yoğur.
Tamam.
Yoğur.
Komşum diyor ki iyice yoğuracağız diyor. Kısırımızı yoğurmaya başladık arkadaşlar. Çiğ köfte yoğurur gibi iyice yoğuracağız arkadaşlar. Bu işlemi yumuşaması için mi yapıyoruz?
Yumuşaması için özelliği hani salça birbirine özelliği.
Aynen. Salçayla bulgurun lezzetinin birbirine geçmesini sağlayacağız. Aynı zamanda da bulgurumuzla yumuşatma işlemi arkadaşlar bu. Kamera orada ya, önüne geçmeyeyim.
Evet arkadaşlar. Bulgurumuzla salçamızı güzelce yoğurduk. Şu anda tam kıvamına geldi. Tuzuna baktık arkadaşlar. Tuzumuz biraz az. O yüzden bir çay kaşığı kadar tuz ilave edeceğiz. Şu şekilde bir çay kaşığı kadar tuz ilave ediyorum. Çünkü salçam gayet tuzlu olduğu için fazla da tuz ilave etmeyeceğiz. Şimdi
3 kaşık kat bakalım. İşte eşkisini kendine nar eşkisini.
bir yemek kaşığı kadar nar ekşisi katıyoruz arkadaşlar.
Eşkisini kendine ayarlayacağım. Eşki yani seven sevmeyen.
Sizler yine tadına bakıp yapabilirsiniz. Biz birazcık daha mayhoş sevdiğimiz için ben yaklaşık bir 3 kaşık kadar şey atacağım nar ekşisi. Şu şekilde 3 yemek kaşığı kadar nar ekşisi attım arkadaşlar. Bunu bu şekilde yoğuracağız. Tekrar. Evet. Ondan sonra şimdi kısırımızın son işlemlerini yapıyoruz arkadaşlar. Burada yarım demet ince kıyılmış yeşil soğan ve yarım demet maydanozumuz var. Şimdi onu da ilave ediyoruz. Ne kadar bol olursa Hatay kısırımız o kadar lezzetli olur arkadaşlar. Başka bir şey ilave etmiyoruz kısırımızın içerisine. Şu şekilde kısırımızın ortasını açarız. Şu şekilde. İçerisine öncelikle ilk aşamada bir su bardağı kadar zeytinyağı ilave ediyoruz. Daha sonra yağına bakacağız. Gerekirse bir su bardağı daha ilave edeceğiz. Şu şekilde karıştır diyor benim ablam. Bu konuda uzman olduğu için karıştırma yöntemimi de o bana tarif ediyor buradan. Sesini duymuyorsunuz yalnız, fazla konuşmuyor. Ama bana anlatıyor. Tabii bu işin ustası esasında kendisi de.
Asıl doğum yerim Hatay, İskenderun.
Evet, benim komşum Hatay İskenderun'da doğduğu için bu işi çok güzel yapıyor. Ben de onun kısırını bugün sizlerle paylaşmak istedim. Gerçekten harika bir kısırı var. Şu anda yağımızın az geldiğini söylüyor. Biraz daha yağ ilave edeceğiz. Bir su bardağı daha dök.
Yarım, yarım.
Öyle mi?
Yarım.
Tamam. Yarım su bardağı daha zeytinyağı ilave ettik arkadaşlar. Yani toplamda 1,5 su bardağı kadar zeytinyağı ilave ettik. Şu anda tadına bakacağız. Eğer ekşisi azsa biraz daha nar ekşisi ilave edeceğiz. Az mı? Tamam. O zaman arkadaşlar nar ekşisini biz birazcık daha ekşi sevdiğimiz için göz kararı ben ilave ediyorum.
Birazcık daha nar ekşisi ilave ettik. Çünkü kısırımız birazcık daha ekşi, mayhoş olunca daha da lezzetli oluyor. Evet arkadaşlar, şu anda kısırımız hazır. Yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun. Kanalımda kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın arkadaşlar.